Peeling paint yapmayı denemiştik ve çok güzel oldu. Bunu paylaşmam lazım hemen. Bunu dün akşam yapmıştım ve tamamen kurudu. Şimdi şu sesi dinleyin.
Demet abla çok güzel olmuş.
Ciddiyim valla gebertirim ha. İki de Demet ablanız bunu da başardı. Şimdi başka bir fikrim var. Başka bir şeyle denemek istiyorum. Sadece içine o sümük tutkalı koymak istiyorum içine. Bana dediğiniz kaba sadece akrilik boyayla bile oluyor. Tamam, önce bu olsun, başka videoda denerim. Bunu döktükten sonra güzelce döküyorsunuz.
Bak bir tane like atmayı unutma, vallahi gebertirim ha.
Neyse, artık kulaklarınızı bozduğuma <laughs> göre devam edebiliriz. Önce sürdüm ama biliyor musun, fırçam çöpe gitti çünkü bu tutkal. Neyse, belki de kendine gelmiştir.
Ablanız bir gün dünyaya patlatacak, haberi yok.
Bazı yerlerini kalın sürmek istedim. Bazı yerlerinin ince olmasını istedim. Şimdi bir günde kuruduğu için aslında bununla piki pet olur mu çok merak ediyorum. Mistik bir de öcü gibi bakıyor. Şimdi bunu kurutmaya gidiyoruz, hadi görüşürüz.